Arkadaşlar nasılsınız? Bugün sizlerle mutfak etkinliğinde beraberiz. Bugün elmadan kelebek etkinliğimizi yapacağız sizinle birlikte. İsterseniz ilk önce elmamız hakkında biraz sohbet edelim. Elmamızın içerisinde hangi vitaminler var çocuklar? Evet, A ve E vitaminleri içeriyor. Ve yüzde seksen beş oranında su var elmamızın içerisinde. Elmamız hangi memleketimizde daha çok üretiliyor? Amasya ülk-, Amasya memleketimizde daha fazla üretimi yapılıyor. Hem kırmızı rengini bulup yemek mümkün, hem de yeşil rengi hem de sarı rengi vardır elmaların. Ve elmaları yediğimizde zaten tadı da gayet hoş, çok tatlı ve güzeldir. Çok lezzetlidir elmanın kendisi. İsterseniz ben malzemelerimi sayayım. Bir tane havuç aldım. Çok azıcık salatalığım, ince uzun kestim antenleri için. Birazcık pudra şekerim süslemek için. Birazcık da kuru üzüm aldım. Elmamızı ilk önce böyle ortadan ikiye dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Evet, kestim. Şimdi tekrardan ikiye ayırıyorum çocuklar. Evet. İsterseniz siz de benimle birlikte yaparsanız sizin kelebeğiniz de oluşmaya başlar hem. Evet. Bakın kelebeğimin sanki kanatlarını yavaş yavaş koyuyor gibiyim. Bunları da böyle koyacağım. Bunu biraz birazını böyle keseceğim. Tamam. Evet, ne demiştim? Salatalığımdan anten yapmak istiyorum. Böyle koyacağım. Evet. İşte bakabilirsiniz. Kelebeğimi oluşturdum. Şimdi de kuru üzümlerimle onların sanki böyle üzerinde benekleri varmış gibi bunları da böyle kesip koyayım. Evde kuru üzümünüz yoksa başka bir şey de koyabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız.
Şimdi birazcık da üzerine pudra şekeri serperek tabağımı güzelleştiriyorum. Evet. Buyurun arkadaşlar. Benim kelebeğim hazır. Sıra sizin kelebeğinizde.